Merhabalar öğretmenlerim, fen eğitimi dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık bu derste fen eğitimi dersinin konu anlatımını bitirip soru çözümlerine başlayacağız. Hatırlatma yapayım. Kaynaklarımızı yorumlarda ve link, e, açıklamalarda bulunan link üzerinden ya da birkanisik nokta com nokta tr adresinden temin edebilirsiniz diyorum ve gelelim deneylerimizi konuşmaya. Şimdi hocalarım, deneyler üçe ayrılıyor. Sonuçlarına göre, yapılış şekline göre ve yapılışın zamanına göre. Biz ilk olarak sonuçlarına göre olan deneyleri konuşacağız ki çok önemlidir. Şimdi sonuçlarına göre deney. Yine burada tabloyla konuşacağız ki daha net anlayabilirsiniz. Sonuçlarına göre deneyler. Şimdi, şimdi sonuçlarına göre deneyler ilk olarak kapalı uçlu, sonra açık uçlu, sonra yarı açık uçlu ve en son olarak da hipotez deneyleri şeklinde sınıflandırılıyor. Şimdi bunu net anlamamız için sonuçlarına göre deneyler. Kapalı uçlu deneylerde hocalarım deney içerisinde kullanılacak amaç ya da deneyin amacı, deneyin malzemesi, yapılışı ve sonucu belli. Adı üstünde ucu kapalı deneyler. Bak, ucu kapalı deneyler. Deneyin amacı belli. Malzemesi kullanılacak, deneyde kullanılacak malzeme belli. Yapılış yöntemi belli. Sadece bunlarla mı? Hayır, bunun sonucu da belli. Sonuç da belli. Amaç, malzeme, yapılış ve sonuç belli. Buna örnek olarak mesela su ve zeytinyağı deneyini gösterebiliriz. Bak, amaç ne? Zeytinyağının suyun üzerine çıktığını göstermek. Malzemeler ne? Su, zeytinyağı, bardak. Yapılış yöntemi ne? Bir kavanozun içine zeytinyağı ve su koyulur. Sonuç zeytinyağı suyun üzerine çıkar. Bak, kapalı uçlu. Yeni bir keşif yok. Bak, yeni bir keşif yok bunda. Bunda ne oluyor? Bak, amaç belli, malzeme belli, yapılış yöntemi belli, sonucu belli. Şurayı biraz şöyle yapalım. Diğer deney türlerini de anlatacağımız için şöyle gösterelim. İşte biz bunlara kapalı uçlu deneyler diyoruz. Şimdi açık uçlu deneylerimiz amaç ve malzeme belli, yapılış ve sonuç belirsiz. Bak, amaç yine belli. Neden yaptığımız. Malzeme yine belli. Hangi malzemeleri kullanacağımız. Ancak yapılışı yöntemi ve sonucu belirsiz. Burada neden deney yaptığımızın amacı var. Nereye varmak istediğimizi biliyoruz. Malzeme var ama bu malzemeyi kullanarak nasıl yapacağımız, vardığımızda sonuç ne olacak belirsiz.
Amaç malzeme belli, yöntem ve sonuç belirsiz. Mesela buna da şunu örnek verebiliriz. Bak, kuş tüyü ve zeytinyağı ve su. Bu bizim e, materyallerimiz, malzemelerimiz olsun. Öğrenciye diyorsun ki kuş tüyü ve zeytinyağı. Önce zaten kapalı uçlu deneyi yaptın ya. Kuş tüyü ve zeytinyağı kullanacaksın. Bizim amacımız yağ ve suyun arasındaki madde farklılığını görmek. Bunu artık nasıl yaparsın? Nasıl bir sonuç alırsın sen bilirsin diyorsun. Bunun sonucu şudur aslında. Kuş tüyüne bir tutam zeytinyağı damlatılır. Daha sonra suya e, konur ve suya bat, suya batmaz. Ama kuş tüyünü sadece suya koyarsan batabilir. Bunun amacı budur aslında. Amaç malzeme belli, yapılış yöntemi ve sonuç belirsiz. Buna da biz ucu açık deneyler, yani sonucu her yöne gidebilen deneyler adını veriyoruz. Yarı açık uçlu deneyler bak. Amaç bellidir. Malzemesi, yapılışı, sonucu bazen bellidir, bazen belirsizdir. Bak amaç, amaç belli. Malzeme, yapılış yöntemi, sonuç. Bazen belli, bazen belli, bazen belli, bazen de belirsiz. Yarı açık uçlu deney adını veriyoruz. Hipotez deneyinde en zorudur, en zorudur. Amaç, amaç, malzeme, malzeme, yapılış yöntemi ve sonuç. Hiçbiri belli değildir. Ne amacı var ne malzemesi var, kendi kendine oluşturulan bir deneydir adeta değerli öğretmenler. Bunların kolaydan zora bir seyir izlediğini fark etmişsinizdir. Kolaydan zora bir seyir izler. Okul öncesinde, bak okul öncesinde genellikle kapalı ve açık uçlu okul öncesinde kullanılır. Kısmen yarı açık uçlu deneylere de yer verilir. Ancak yarı açık uçlu deneyler genellikle ilk okul düzeyidir. Hipotez de orta okul ve lise düzeyi deneylerdir değerli öğretmenlerim. İşte bizim sonuçlarına göre deneylerimiz bunlar. Yapılış şekline göre deneyler. Bak çok basit. Bireysel, grup, gösteri, demonstrasyon. Bunu dramadan biliyorsun gösteri. Bireysel deneyler tek kişilik deneyler. Yani herkes tek başına deney yapar. Aynı konuda da olabilir, farklı konuda da olabilir. Grup deneyinde, deneyleri işbirliği gerektiren, işbirliği, yardımlaşma gibi değerleri gerektiren iki veya daha fazla kişiyle yapılan deneylerdir. Gösteri ise genellikle kalabalık sınıflarda uygulanan, dramadan biliyorsunuz zaten, öğretmen merkezli deneylerdir. Bu adeta şudur. Öğretmen yapar, çocuk izler. Genellikle bu da hem kalabalık sınıflarda bireysel olarak ya da grup şeklinde yaparsan çok uzun sürecek ya da kontrolde zor olacağı için yapılmaz ya da güvenlik tedbiri gereği gösteri şeklinde yapılır. Örneğin atıyorum mesela iki tane e, deney tüpünden işte birinden birine bir şey aktarıyorsun da patlıyor ya. Bunlar güvenlik gerektiren deneylerdir. Bunu genellikle öğretmen yapar, çocuk izler. Yapılış zamanına göre deneyler var. Deneyler var. Dersin başında yapılan deneyler var. Öğretim sürecinde yapılan deneyler var. Dersin herhangi bir anında yapılan deneyler var. Bir de dersin sonunda yapılan deneyler var. Dersin başında yapılan deneyler, örnek veriyorum. Mesela zeytinyağı ve su deneyini düşünelim. Zeytinyağı ve su deneyini düşünelim. Bunu dersin başında yaparsan öğrencinin dikkatini çekersin. Bak, dikkat çekersin. İlgisini kazanırsın ve ders için bir motivasyon oluşturursun. Çocuk dersi merakla beklemeye başlar. Deneyle başlarsan. Öğretim sürecinde işte sen e, teorik olarak çocuğa dedin ki zeytinyağı ve su bir araya geldiğinde zeytinyağı batmaz, suyun üstüne çıkar dedin. Ve bunu e, anlattın. Çocuğa da göstermek istedin. Zeytinyağı ve su ve anlattığın teorik bilgiyi pekiştirmek istedin. Aynı şekilde dersin herhangi bir anında sen çocuğa ne dedin? Zeytinyağıyla suyu bir yere koyarsan zeytinyağı üstü çıkar. Bu bir hipotezdir. Ve bunu test etmek için hadi bakalım gelin sizler bunu test edelim dersen bu da dersin herhangi bir anında yapılan deneylere girer. Dersin sonunda da sen her şeyi, bütün bilgileri teorik anlattın. Dersin sonuna geldin. Bu teoriyi pratiğe döküp pratiğe döküp ispat etmek için yaparsan da bu da dersin sonunda yapılan deneylere giriyor değerli öğretmenleri. Bizim işte deneylerimiz bu şekilde. Önemli olan, bak yıldızlıyorum tekrar, sonuçlarına göre deneylerdir. Bunları bilmenizi istiyorum. Gelelim bu derste fen eğitimini bitireceğiz. O yüzden mola vermiyoruz. Öğretmen rollerine. Şimdi bizim konuşacağımız dört tane rol var. Bunlar kolaylaştıran, değişimi gerçekleştiren, danışman, örnek. Yazalım şuraya. Fen öğret- öğretiminde öğretmen rolleri. Öğretmen rolleri. Ne dedik? Kolaylaştıran, kolaylaştıran, değişimi gerçekleştiren, Değişimi gerçekleştiren danışman, şu, danışman ve bir de örnek rol şeklinde öğretmen rollerimiz mevcut. Şimdi kolaylaştıran rol, değişimi gerçekleştiren rol, danışman rol, örnek rol. Geçmiş yıllarda soruları geldi öğretmenlerim. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi biz ilk olarak kolaylaştıran rolü konuşacağız. Bak, risk alma, hatalardan ders alma ve değişik rolleri girmeyi kolaylaştıran öğretmen, hoşgörü gösteren öğretmen. Kolaylaştıran rol deyince göz yuman, göz yuman öğretmen aklınıza gelsin. Göz yuman öğretmen. Hatalara kızmaz. Hataları yargılamaz. Hataları yargılamaz. Öğrenciyi risk almaya, yani bunun neticesinde de hata yapmaya teşvik eder. Her zaman hoş görülü yaklaşır. İşte bu öğretmen kolaylaştıran roldür öğretmenlerim. Her şeyi göz yumar. Hatalara e, tepki vermez, yargılamaz, kızmaz, risk almaya çocukları teşvik eder, hata yapmanın e, kötü bir şey olmadığını söyler, hoşgörülü davranan öğretmendir. Değişimi gerçekleştiren rol. Zihinsel güçleri açma, pozitif tutum sergileyen, motive eden, güdüleyen katalizör öğretmen. Çocukların kendilerini bir problem çözücü olarak görmelerini sağlayan öğretmen. Bu ifadeyi unutma. Çocukların kendilerini bir problem çözücü olarak görmelerini sağlayan öğretmen. Bak, zihinsel güçleri açan, pozitif tutum sergileyen, zihinsel güçleri açan. Yani çocuğun eleştirel, analizsel düşünmesini sağlayan, pozitif, olumlu bir tutum içerisinde bulunan ve ve çocukları motive eden, başarı için güdüleyen bir öğretmendir. Ve bunları yaparken, bunları yaparken çocukların kendilerini problem çözücü olarak görmelerini sağlar. Yani çocukların bir problemi çözmesi için çocukların eleştirel düşünme, analizsel düşünme gibi zihinsel güçlerini açar, pozitif tutum sergiler, problemi çözebilmeleri için motive eder, başarı için, yani problemin çözümü için güdüler ve bu sayede çocuklar kendilerini bir problem çözücü olarak görürler. Biz de buna değişimi gerçekleştiren rol diyoruz. Danışman rol, çocuğa yardım etmek için soru sormak ve cevap vermektir. Yani gözlemleyen ve dinleyen öğretmendir aslında. Gözlem yapar, dinler, çocuklara soru sorar, Çocukların sorularına cevap verir. Yani adeta bir rehber statüsündedir. Rehberdir yani. Danışmandır. Gözlemler, dinler, çocukların daha iyi öğrenmeleri için ya da problem durumu varsa çözmeleri için onlara sorular sorar, onların sordukları sorulara cevap vererek gidişatı kolaylaştırır. Örnek rol, bilim insanı gibi davranan ayna öğretmen, model olan öğretmen. Bu ifadeye de dikkat et. Ayna öğretmen. Ayna öğretmen, yani çocuk öğretmene baktığında kendisini görecek. Yani model olacak. Model olan öğretmen, bilim insanı gibi insanı gibi davranan öğretmendir. Adeta öğretmen sınıfta bir bilim insanı gibi davranır. Tutumlarıyla, davranışlarıyla çocuklara model olur, aynası olur değerli öğretmenlerim. İşte bizim öğretmenlerimizin rolleri de bu şekilde kolaylaştıran, değişimi gerçekleştiren danışman ve örnek rol. Gelelim artık fen eğitiminin son kısmına. Fen öğrenme döngüsüne çıkmış bir kısımdır burası. O yüzden dikkatli bir şekilde dinle. Fen öğrenme döngüsü. Bak, Bredekamp ve Rosegrant'a göre bunlardır bu fikri ortaya atan. Okul öncesi dönemdeki çocuklar bilimsel bilgi, fen ile ilgili kavramları ve bilimsel süreç becerilerini birbirini tekrar eden süreçlerden oluşan bir öğrenme döngüsü içerisinde kazanırlar. Bu döngü farkındalık, keşif, araştırma, kullanım şeklindedir. Farkındalık, keşif, araştırma, kullanım. Ben bu döngüyü sizin daha net anlamanız için şöyle göstereceğim. Farkındalık, bak döngü budur. Farkındalık, keşif, araştırma, kullanım. Diğer adıyla da, diğer adını da bilin. İki ismi de sorabilir. Uygulama. Şimdi bu döngü şu şekilde öğretmenlerim. Farkındalık, keşif. Keşiften sonra araştırma, araştırmadan sonra kullanım. Kullanımdan sonra tekrar farkındalık. Şimdi döngü bu. Döngü. Ne döngüsü? Fen öğrenme. Şimdi ne ifade ediyor bu farkındalık, keşif, araştırma, kullanım? Bir konuşalım. Sırasına dikkat edin. Bakın çıkmış soruda sırasına göre gelmişti. Hangisi doğru bir şekilde sıralanmıştır demişti. Farkındalık, keşif, araştırma, kullanım. Sıralamayı unutma. Farkındalık, keşif, araştırma, kullanım. Sakın sırayı unutma. Farkındalık dediğimiz çocuğun dikkatini çeken ve öğrenme sürecini başlatan ilk adımdır. Çocuğun dikkatini çeken ve öğrenme sürecini başlatan ilk adımdır. Ne olabilir mesela? Farkındalık dediğimiz. Çocuğun öncelikle dikkatini çekecek bir şey olması. Bazı yaprakların Kuru, bazı yaprakların ıslak olması örneği mesela. Çocuğun dikkatini çekti ve öğrenme süreci başladı. Keşif aşamasına geçiyoruz. Keşif aşamasına bilginin derinleştiği ve aktif öğrenmeye geçilen aşamadır. Bilginin derinleşmesi için bu aşamada çocuk neden kuru, neden ıslak olduğunu öğreniyor. Ve artık kuru ve ıslaklığın temel sebeplerini, buna sebep olan etkenleri, işte hava durumunu mesela, hava durumu, sıcaklık gibi bilgiyle derinleşilen ve aktif olarak öğrenilen aşamaya geçiyor. İşte buna da biz keşif adını veriyoruz. Devam. Şu farkındalık yazalım. Geldik araştırmaya. Bilgi artık daha karmaşık hale getiriliyor ve mantıksal düşünme süreçleri başlıyor. Evet, sıcaklık bitki için, yaprak için, bitki için besleyicidir. Az sıcaklık, az sıcaklık bitkiyi öldürür. Çok sıcaklık bitkiyi yakar. Bak ne oldu? Artık bilgi daha da karmaşık bir hale geldi, sıcaklık bilgisi. Ne oldu? Mantıksal düşünme süreci. Az sıcaklık öldürür, çok sıcaklık yakar. Buna da işte biz araştırma basamağı diyoruz. En son aşama, artık en son aşama kullanım, uygulama dediğimiz bilgi gerçek hayatta da kullanıyor, öğrenmenin etkiliği artıyor. Yani bilgi günlük yaşamda günlük yaşamda kullanılır. Artık çocuk yerde kuru ot, işte kuru dal atıyorum ya da atıyorum ıslak ot, ıslak dal gördüğü zaman sebebini açıklar ve öğrenmenin etkililiği artar. İşte buna da gerçek hayatta kullanma, kullanım, uygulama basamağı diyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum değerli öğretmenlerim. Neymiş bizim, bizim fen öğrenme döngümüz? Farkındalık, keşif, araştırma, kullanım, farkındalık, keşif, araştırma, kullanım, uygulama, yani bu çeşit, bu şekilde bir döngüymüş. Brett Kaplan ve Rose Grant'ın bir kuramıdır, fikridir değerli öğretmenlerim. Evet.
Fen eğitimi dersini noktalıyoruz. Fen eğitiminin artık soru çözümünü yapacağız. Fen eğitimi ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi fazlasıyla, kat be kat fazlasıyla öğrendiniz. Eğer ki bu videoları güzelce e, özümseyerek öğrendiyseniz emin olun, soru kaçırmayacaksınızdır. İster iki soru gelsin, ister iki yüz yirmi iki soru gelsin. Artık bundan sonra soru kaçırmayacaksınız öğretmenlerim. Güzelce e, birinci videodan bu videoya kadar olan bütün kısımları özümseyin, tekrar edin, çalışın ve bir sonraki videoya gelin. Bir sonraki videoda soruların çözüp iyice pekiştireceğiz. Soru bankalarımızı temin ederek bir sonraki videoya gelebilirsiniz. Ee, benle beraber çözmek isterseniz, eğer daha sonra temin etmeyi düşünüyorsanız da videoyu izlerken soru çözüm videosunu beni durdur, soruyu çöz, videoyu izle. Bu sayede bir pekiştirme yapalım. Güzelce tekrarını yap. Bir sonraki videoya gel. Bir sonraki videoda fen eğitimi sorusunu çözüp buna da bir tik atacağız. Hoşçakalın.